Let destruction commence!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla karşınızdayım. Bugün üzerimizde geçen Bifrost'tan kastığımız adet küp vardı. Küplerin fiyatı dört G B'ye kadar düştü. Biz de bunu krovaz basmakla değerlendirelim. Hemen bakalım kaç adet materyal istiyor. Zamandır basmadığım için kafalık basacağım. Yani istediğinden eminim. Gene emin olmak için bakalım. Farm point'imiz vardı. Bir tane Shadow Beast aldık. Hemen gidip bakalım neler istiyor. Bir tane küp pet istiyor mu? Pet basarız çünkü dört tane istiyor. Eminim. Krovaz Armor'a geldik. Pet'i tıkladık. üç tane küp istiyor. yedi Giga istiyor. Bizde dört tane var. yedi Cuf istiyor. Bizde üç tane var. dört tane de Scarlet Moss'lar. Tamam. Bir de bir adet Gold Bar. Fantastic istiyor. Hemen kafalığa bakalım. Kafalık da üç tane istiyor. yedi yedi üç. Aynı. Göğüslüğe bakalım. Göğüslük dört tane istiyor. Bir tane pet deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen eksiklerimizi tamamlayalım. Burada satan üzerimize bir G B alalım. Bir fantastik alalım. beş G B paramız var. Buradan fantastik alalım. Al gene vergileri koymuş. Bir adet aldık. Buradan da bir adet gold bar alalım. G B paramız buraya gitti. Hemen materyallere geçelim. yirmi beş M'den satıyor. Birkaç tane gezelim. Daha uygun alalım. on beş M'ye iki taneyi alalım. Bir eksiğimiz kaldı giga. Şurada biri daha satıyor. Hemen şu pazarı da tıklayalım. yirmi M'ye satıyor. Pahalı. Bu on beş M'ye satıyor. dört adet. Yapamadım. Aldık bundan bir adet de. Bundan eksiğimiz vardı.
Bakalım, önce bir piyasaya bakalım. İnşallah e, basmayı düşünmüyorum. Çünkü G B'ye ihtiyacım var. Eksik itemlerim var. Onları halletmem lazım. Bir önceki videoda on beş G B'lik Event Box'tan bir tane bile drop alamadık. Bronz fiyatlarına bakıyorum. altı G B'ye kadar. Bunlar akademi dönüşü daha da düşer. yedi krovaz satıyor bu arkadaş. Alıyor mu bilmiyorum. Ortalama fiyatlar burada belli olur. Burada kaymış. Alsaydık altmış G B'ye göğüslük yedi satıyor. Yani ben art, artı birini otuz beş G B'den bilemediniz kırk G B'den satabilirim. İnşallah ya Warrior ya Rogue'ye atar. P S atmasın. Yani ortalama otuz G B getirisi olan Krovaz deneyeceğiz. Dün parti versus turnuvamız vardı. İlk maçımız on iki on iki kaldı. Şiddetli fırtınadan benim kablosu koptu. Allah'tan telefonumun internetini bağladım. Ben dört tane de bunu, bir tane de küpü gönderiyorum. Yani ortalama şu an buradaki maliyetimiz, Fun Point'le aldım. Eğer kullansaydım iki G B. Bunları da dört G B'den on iki G B, on dört G B, on beş G B, on altı G B. Yani bunları da bir G B'den G B'den on sekiz G B'lik bir maliyetimiz olacak. Tekrardan bir bakalım, bir yanlışımız olmasın. Evet, yedi, yedi, üç, dört, bir, bir. Bakalım artık kısmetimizde varsa alırız. üç, iki, bir, bastım. Priest geçti. Priest çıkmasın dedim. Ama sağlık olsun, pet çıktı Priest. Bilmiyorum yediye bassam mı basmasam mı kararsız kaldım. Çünkü Priest biraz piyasası düşük. Şu an Priest'e ron set taktığı için bunun ron seti biraz yüksek. Bakalım Priest satan var mı? Varsa piyasası ne kadar? Ortalama bir yedi sekiz G B on G B normal piyasanın altında. Normal piyasa ya her türlü bunu yirmi bir G B'den dahi satsam her türlü kardayım. Burada Priest göğüslük var. yedisi doksan G B. doksan G B etmez. Hangi ayak var?
Pazara kurmuş. Priest botmuş. on sekiz G B Priest botu koymuş. Gördüğünüz gibi piyasası bayağı düşük. Kaç G B'miz kaldı? Bundan sonra e, Koati'nin yanına yaklaşmayacağım. Artık ne geldiyse Koatik'ten geldi. Yaklaşık bir kırk elli G B'mizi drop vermeden aldı. Bundan sonra zaten Gold Box'lar piyasada çoğaldıkça yedi itemler piyasaya daha ucuzlayacak. Hemen şurada göstereyim. C H'de sekiz G B etmez. Pahalı koymuş. Hemen Gold Box'ın göstereyim. Şu an random box'lardan da Gold Box hali var. Dün çünkü zombi var vardı. İlla Hasan olmalım. Burada bir adam satıyor Gold Box'ı yüz seksen M. Çok pahalı. Şu an aşağıda vardır. Gold Box satan sadece bir şey gördüm. Hellbreaker piyasası yeme kadar düşmüş. Var büyük ihtimal yedi artık bu. Yok sıfır demez. Çöpe atarım ben. Superbox'lar elli dört M. Bunlardan da takı bir atma ihtimali var. Artık korona piyasası öldü diyebiliriz. Random box'lar yirmi yedi M. Random box'lar da iyi yani. Materyal box'tan dün yedi C R'sini yaptım, bir adet materyal box attı. Materyal box'ın içinden de Windforce taşı attı. Onu da hemen bir buçuk G B'ye sattım. Büyük ihtimal biri bunları pazardan toplamış. Bir var. Super box'ın bu. Çeşmeden topluyor. Box var. Ben box demiyorum bana. Evet, Gold Box'ı seksen M'den buyu var. Ortalama fiyatı falan. Provazı inşallah bir yirmi G B'ye satsak en azından elde tutulur bir itemi olur. Onu academy öncesi satarız. Bildiğiniz üzere beş Temmuz'da academy sunucusu açılıyor. O academy sunucusunda L K P'm sıfırdı. Onu artı iki, eğer daha fazla toplayabilirsem bir artı üç, bir artı iki olarak yapacağım. Bronze yedi set yapacağım. Şu an Bronze yedi set yapabilirim ama akademide beş x atacağı için daha rahat kasarım. Şu an G B harcamak istemiyorum. Emirimiz üçtü. Ee, bir adet üç vardı. Onu artı üç yapacağım. Artı iki, artı üç yapacağım.
Volümüz artı iki idi. Bunu artı üç yapacağım. Ondan sonra Pegasus varsa yahut da iki tane üç tane Bifrost etkinliği açık olacak. Bifrost'tan da göstereyim. Nightmare farmı yapacağım. Olursa Faun deneyeceğim. Çünkü orada da illaki materyal box'lardan Faun taşı sürekli atar. Kapatırız. Olmasa bile dış krovaz farmı yaparız. Yani her türlü staff'ı ya bunu sekiz yapacağım ya da yedi faun yapacağım. Paramızın eksikleri bunlar. Bu eksikleri tamamladım mı? Hani krovaz böyle piyasaya uzadıktan sonra krovaz dizmeye çalışacağım. Yani küplerin üç G B'den bu var. Yani dört G B rahat satardınız. on iki G B inşallah bir uygun bir piyasa bulurum. Satarım hemen. Oluyor. G B'den. üç G B Nightmare garanti gider. Çünkü piyasada az olduğu için sürekli millet deniyor. Bakalım artık şansımıza Krovaz'ı satabilecek miyim? Yoksa satamazsam daha akademiye on gün var. Bugün ayın kaçı? Bu tarih burada göstermiyor. Bugün ayın yirmi yedisi. sekiz gün var. sekiz gün sonra sekiz güne kadar bunu bas satamazsam yirmi yirmi bir G B civarında satamazsam artı yediye göndereceğim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.